Arkadaşlar merhaba. Hemen analizlerimizle kısa bir video yapalım. Bugün Adana altılısına yorum yaptık. Yine çok para vermedi altılı ama yorumlarda önemliydi yorumlar. İzleyen arkadaşlar olduysa veya daha sonradan merak edip izleyecek arkadaşlar veya bu yarıştan sonra izleyebilecek arkadaşlar, bu videodan sonra bizi tanıyacak arkadaşlara hem merhaba demek için hem de yarışları analiz etmek için, takip atlarını belirlemek için şöyle bir video çekeyim dedim. Ben Ali Kobo'yu tek önermiştim size Adana tahminlerimde. Arkadaşlar Ali Kobo'yu iyi koştu. Dördüncü oldu ama son 400'de bir tampon yedi. Yarış içerisinde yeri fena değildi. İkinci, üçüncü yani ortalarda gitti. Bariyer iki atın arasında kaldı sürekli. Yani düzlüğe çıkıldığında atın yeri iyi değildi. Düzlüğe çıktığı yer iyi değildi atın. Ama yarış içerisinde tuttuğu yer iyiydi. Düzlüğe çıktığında dışında 6 numara, içinde de 7 numara var. O birinden kurtuluyor, öbürüne çarpıyor. Faul yiyor, bir şey oluyor. Son 400'e bakarsanız tam Coryza'nın dışına çıkıp da Alekobo ile ikisinin arasına girerken Alekobo'dan bir tampon yedi. Orada aksiyon gitti. Tam o 400 direğinin orada bir de kazanan Can Demir'e bakarsanız en dış kulvarda rahat bir şekilde devrini almış geliyor at. Hiç aksiyon kaybı yok. Bizim atımız da tam o sırada aksiyon kaybetti. O arada geçmiş olsun. Bir daha toparlayamazsınız. Son 400'desiniz. Tekrar toparla. Yarışın içine gir. Bir daha gel. Son yüzde hop bu sefer de Coryza'nın kulvarına girdi bizim at. Ya da o mu bizim kulvara girdi bilmiyorum. Bir de orada aksiyon kaybetti. Başburum dördüncü oldu. Böyle hataları yarış kabul etmiyor tabi. Dördüncü oldu at. Bana göre yine iyi koştu. Ben beğendim koşusunu. İyi at seçmişiz. Kendimi de tebrik ediyorum burada. 17 liralık atı bulup tek attık. Kazanan attan bahsetmek gerekirse at Natihan Luxor yavrusu. Yani at çim, tamamen çim orijini. Yani bu atın benim tahminde vermeme sebebim orijinden dolayı. Zaten 7 at koşuyor. Ben çok at yazsam 4'ünü 5'ini yazacağım. Dışarıda bırakacağım 2 at. Biri Can Demir, biri Baymete. Onlardan hiç bahsetmedim tahminde zaten. Baymete'yi zaten hiç tutmuyorum. Can Demir'de ben ya Totosu da var atın. 4-3 öyle bir şey totoları var. Ama baktım çim, yani bu at çimi bekliyor diye düşündük. Ama işte şöyle bir gerçek var. Kayıt olan at bu atlardan biri kazanacak çıktı. Bu sefer Can Demir geldi en dıştan.
Atımız fena koşmadı. Aleko Boy'un yarışını ben beğendim. Şimdi bundan sonra herkes yazacak. Sıkıntı orada. Korayza ikinci olan atı ben size üçüncü at olarak önerdim. 23 lira ganyanı var. Sonuncu at net. Ne dedik? Aleko Boy'un ilk iki rakibi 1 ve 7 numara dedik. 1 numara kötü koştu sebebini ben tahminimde de anlattım. Burada yine tekrarlayayım. Arkadaşlar at orta mesafe atı, yani kısa ortalarda iyi koşar bu at. 1 numara Flash Best. Geç çıktığı için de o mesafelerde çok yarışta süratli gidiyor, geri kalıyor. Doldurup gelip yarışa girdiğinde de işte böyle boşlukta ikinci oluyor. Flash Best için geç çıkma huyunun düzeltilmesi lazım. Atı geriye al, antre et. Antrenörlerin uğraşsın, atı starttan çıkart arkadaşım. Yani starttan çıkmayan atın starttan çıkmıyor diye mesafe dışında koşarsan da böyle handikaplı olur. 1900'de bu at yarışta kazanabilir bu kalitesiyle ama işte iyi grup yakalaman lazım. İşte atının yine çok fit durumda olması lazım. Bir sürü şartların gerekmesi lazım. Flash Best handikaplarla koşuyor. Kısa kısa da kazanır bu at. Kısa olmadan geç çıkıyor diye uzuna kaydetmenin bir anlamı yok. Flash Best kötü koştu. Onu öngörüyorduk zaten. Koraçlı kötü koştu. Yani bu at arkadaşlar çime, kuma yazmayacaksın atını, çime yazacaksın. Götür handikap yarışa yaz, çime yaz. 50 kilo koşsun handikap, bir apranti binsin, handikap 14 koşsun, çimde koşsun. Yani maiden koşma. Ata zarar arkadaşlar. Yani canım çim orijini var. Kumda heder ediyorsun. Hadi sakatlandı, ne yapacağım? Geçelim ikinci ayağa biz. İkinci ayakta Bersey dedik ki Bersey meydanı ışıklı kazandı. Bu ata dikkat edelim dedik. Benim tahminlerimde ikinci, üçüncü sıradaki attı Bersey. Öyle de oldu. Çok iyi koştu. Yine ışıklı kazandı. Bakın derece pist rekoruna yakın bir dereceyle kazandı. 1.59.20 pist rekoru. 2.01 yani 2 saniye pist rekorundan geride tamamlamış koşuyu. İyi derece. Bundan sonraki yarışlarında bakın dikkat edin gene bu at handikap 16'ya çıkar. 50 kilo koşar. Orada da yine başarılı olabilir. Derecesi iyi. Biraz para toplar açıkçası çimde bu at. Hikmet Fırtınası ondan daha iyi koştu. Öngördük hani iyi koşacağını da. Ben çok gerilerde önerdim yani 10. at falan da benim tahminimde. 10 at yazdığım zaman onu yazıyordum. Kestiğim yerde mesela bu kuponda kestiğim yerde Hikmet Fırtınası geldi. Yani bir at daha yazsam işte onu yazacağım demek ki.
Hikmet Fırtınası binicisi biraz kafasını atın düzeltse belki yarışı da kazanmıştı. Fotoya da yamuk kafayla girdi. Bersey çıktı fotodan. Pekkurt Bey iyi koştu. Bakın size önermiştik yine. Urfa'dan geldiğini aldanmayın. Bu at çimi yapar. Orijini iyi. 60 kilo kimse yazmaz dedik. Geldi. Geç çıkmasına rağmen dördüncü oldu. Hazinemin birincisini beğenmediğimi söyledim. Ona rağmen at üçüncü oldu. O da bundan sonra işte takibe devam edebilirsiniz. Yarış avcısından bahsedelim. Bu at arkadaşlar biraz daha mesafe istiyor ve iyi bir biniciyle beraber çimde devam ederse eğer sahibi uzun çimde bu at başarılı olur. Burada ahırları var mı bilmiyorum sahibinin. Çimde bu atı görürseniz yarış avcısını biraz daha uzun mesafede çimde mutlaka şans verin. İyi koştu. Öngördüğümüz üzere. Değirmen altılıyı da bizim mi nazarımızdaydı? Geçmiş olsun diyelim. Sakatlandı galiba at. İyi koşmasını bekliyorduk. Geçelim diğer ayağa. Beklenen şekilde iz bırakan kazandı. Ben tek bıraktım çünkü kupon biraz fazla tutuyordu. Bir de burayı 3 at geçmenin hani şansınız 3'te 1. Şimdi Kaneko'nun oğluna baktık. Kaçacak. Yani bu kadar kalabalık yarışta bir de ayağına seri diğer atlar da var. Kaneko'nun oğlunu ondan hemen ilk planda eledim. Demir Kurt mu iz bırakan mı? Demir Kurt mu iz bırakan mı? İz bırakanın son yarışı da güzeldi. İz bırakanı tercih ettim. Tek de. Size de 3 at içerisinde söylemiştik. Buradan birini tek olarak tercih edebilirsiniz demiştik. İnisiyatif sizdeydi. Ben iz bırakanı tercih ettim. Night Laterna iyi koştu. Bu arada son Night Laterna şöyle iyi koştu. Yarışın temposu Kaneko'nun oğlundaydı. Bu at ilk şeyden sonra hemen Kaneko'nun oğlunun yanına geldi ilk virajdan sonra. Hemen arkasına yattı. Onun yanına işte Kereme ile falan. Yarış boyu Kaneko'nun oğlunu kovaladı. Ve geçmeye çalıştı. Hani bu biraz zor. Biraz daha 2-3 gidip düzlükte atak yapsaydı Night Laterna daha iyi koşabilirdi. Yarışı çabuk süratlendirdiler. Pist rekorunu bir dereceyle kazandı İzbırakan. Pist rekoru 2.07.81, 2.07.84 ile kazandı. 3 saniyede daha hızlı olsa pist rekorunu kırmıştı. Maşallah diyelim, çok iyi koştu. Yine Demirkurt, Night Laterna, Light Laterna kendi gruplarında bakın derece aklınızda kalsın, iyi koştu at. Night Laterna'ya dikkat.
Onun dışında diğer atlar yarış gördü bazıları. Bazıları işte bir şeyler yapmaya çalıştı. Tomeris yani iyi ekürü bu atı satmazdı zaten. Aracının atı sattılar, bu at olmaz dedik. Bu at yine buradan Bursa'ya mı gider? Yine burada mı devam eder? Bilmiyorum. Sorunları nedir onu da bilmiyoruz ama el değiştirdikten sonra biz takipten çıkmıştık Tomeris'i. Compiler'ı yazmadık. Bakın burada kuponda gördüğünüz gibi Compiler'ı neden yazmadığımı da yazmayacağımı söyledim. Son yarışını beğenmedik dedik. Son 300'de bir zıplamaya başladı. Ayak değiştirdi. İçeri doğru yattı. Binicisine itiraz etti. Demek ki anlık bir sıkıntıymış. Ve Ahmet Çelik uyanık bir jokey. Mutlaka bu yarışı nasıl kazanır mı kendine sormuştur. Atı bu sefer hiç dışarıya çıkarmadı. İçeriye atacağını düşündü herhalde, yine uğraştırır beni diye. Bariyer dibinden hiç ayrılmadı. Oradan yürüdü, geldi, kazandı. Bizi de avlamış oldu. Yani Ahmet Çelik böyle yarışları sever demiştik. Bize de gösterdi. Burada hata yaptığımı kabul ediyorum. Eğer kafada tekim gelip de burada yatsaydım çok üzülürdüm. Compiler'dan yatsaydım çok üzülürdüm, AGF'den. Bu da bize bir ders olsun arkadaşlar. Bu Let It Ride hakkında yine görüşlerimi belirteyim. At iyi at. 100 gün, 90 gün mü 100 gün mü arası vardı. Çıktı, tempoyu verdi. Son 400'den sonra yavaş yavaş tempo düşmeye başladı kendisi için. İnşallah burada devam eder. Bu koşusundan sonra 53 handikapı var. Bu atı şartlı yarışlara falan filan bir yere yazarlarsa, yani bir alt gruplara falan iyi koşar bu at. Bu atı takip edin. Çok iyi orijini var. Bakın bir daha söyleyeyim. Babası Sharp Humor Good Curry'nin babasıdır. Good Curry Dubai'ye kadar gitti ya at, tempo atı. Annesi Virgin Pearl 1400-1500 orta mesafede, hatırlayın Adana'da tuta tuta gelirdi dış kulvardan. 20 küsür kısa vade handikap şartlı neyse yarışlar kazanmış kumda. Bu at iyi at, takip edin. Let It Ride'ı Urfa'ya da gitse, burada da devam etse iyi at. Sümelhan zaten iki at da önermiştim Sümelhan'a. Ben burayı 2-3 geçeceğim demiştim. Size de 2-3 önermiştim. Şimdi kuponu kurarken de King Berkay'ın şimdi Duello enteresan at. Çok seri at. Bazen bekliyor yani. Son 3-4 yarıştır. Önde giden atlara karışmıyor. Bekliyor. Geliyor, sprint atıyor. Daha önceden çok seri kaçıyordu. Şimdi King Berkay'a bu at bulaşmazsa diye düşündüm. King Berkay da işman idare eder. Belki yarışı kazanır diye düşündük.
Aklımızı karıştırdı. Yoksa Sümelan'ın yani bekleyeceğinden adım gibi emindim. Sümelan arkalarına yatacak, süratli giden atların dışlarına çıkıp kazanacak dedik. Yani burada Hink Berkay'ı eklememin sebebi odur. 6'yı niye, yani altın şeyi 7 numarayı niye ekledim? Expectancy'yi. O da takip atım. Yani takip ediyoruz atı. Şimdi bir yazdıktan sonra bir at daha yazmışsın. Yani gelirse üzülmeyeyim diye onu da ekledim ama çimi beklediği çok açık. Yani çimde koşacak o at. Burada da bir kurgu hatası yaptık. Kurgunun dışına çıkmayacağınız. Yani çalışma neyse onu oynayacağınız arkadaşlar. 2-3 mü dedim? 2-3 geçeceğim. Burada belki 1-2-3 de geçebilirdik. Son ayakta da tahminimiz başarılı ama Yetim Ali'nin 100 küsür günlük arası bizi yine yanılttı. Yani at tamam iyi at, 101 handikapı var da ara var arkadaşım, 100 küsür gün ara, elini kolu sallaya sallaya bu grubu geçemez diye düşündük. Demek ki kayıtsız olarak da bu at çalışmış. Orada yanıldık. Arkasına giren atlar Derdi Yok ve Sinanlı. Tahmin ettiğimiz gibi ikisi de iyi koştu. Baba Dağınoğlu da iyi koştu kiloya rağmen. Geldi 5. oldu. Araya da Dizdarım girdi. Tahminler bu şekildeydi. Başarılı bir tahmin yapabildik ama tekimizin biri gelmedi. Orada talihsizlik yaşadık. Burada da compiler'ı atın sıkıntılı olduğunu düşünüp yazmadık. Böyle hataları yapmamak gerekiyor. Yani 3 at yazıp da compiler yazmayınca olmuyor. Zaten favori. Mesela son ayakta da Yetim Ali'yi yazsan, onu yazsan bu 20 lira oynar o kupon. Tekin gelse altılın gitti. Yani öyle düşünün. Böyle ufak tefek hataları yapıyoruz. Daha bundan sonra da belki yapacağızdır ama bunlar inşallah ders olur bize, izleyenlere. Analizler bu şekilde. Takip hatlarını önerdik. Bursa'ya ufaktan bakacağım. Bursa'yı da çözdüğüme inanırsam video atacağım. Arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yine kendinize iyi bakın.